Kad enzelna ileyküm kitaben. Ey insanlar! Bakınız Müslümanlar. Ey insanlar! Muhakkak ki enzelna, indirdik, gönderdik, ileyküm size. Bakın Kur'an-ı Kerim doğrudan doğruya insanlara geliyor. Kur'an'ın hayvanlarla hiçbir alakası yok. Kur'an'ın muhatapları insanlar mı hayvanlar mı Müslümanlar söyleyin. İnsanlar muhatap kabul ediyor. Lekad enzelna ileyküm, bakın size, ileyküm size demek. İndirdik, gönderdik. Kitaben, öyle bir kitap ki. Efendi benim vaaz, kesmeyin konuşmamı. Başka yerden açıklayayım. Bazı arabaların plakasını okuma. Ben burada plaka mı okuyacağım, ayet mi okuyacağım ya? Bozmayın. Dersin akışını bozmayın. Ders vermek kolay bir şey değildir. Dersin intizamı, insicamı, akışı korkunç bir çiledir, çile, çile. Ben burada oyun oynamıyorum. Bozmayın. Yürüyen bir tren gibi, rayın üzerinde yürüyen bir trenin önüne bir saman çöpü atın, raydan çıkar, mahvolur. Konuşan hatip de pür dikkat, intizamı, insicamı bozuldu mu her şey alt üst olur. Siz konuşmanın ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ben buradan araba plakası okuyamam. Dersimin, zihnimin akışını bozamam. Kainatı değişmem bir kitaba, bir ayete, dünyayı değişmem. İşin önemini bilmiyorsunuz. Bakın Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'e sordular. Peygamberimizi görmeyenler, yani tabiun dediğimiz kişiler Ebu Hureyre'ye sordular. Siz Allah'ın Resulü'nün karşısında nasıl otururdunuz? O konuşurken nasıl dinlerdiniz? Bakın cevabına Allah aşkına Müslümanlar. Cevabına bakın. Biz Allah Resulü konuşurken biz öyle dinlerdik ki, öyle dikkatli, öyle tedbirli, öyle edepli, öyle hakikatli dinlerdik ki kıpırdamazdık. Sanki her birimizin başında bir kuş konmuş da kıpırdasak o kuş uçacakmış gibi pür dikkat dinlerdik. Sahabe böyleydi. Sohbet böyle olur.
Çok mühim bir hadisedir. Konuşmak, konuşmayı dinlemek, konuşmadan faydalanmak, nasip almak, pay almak, paylaşmak vallahi çok zor meseledir Müslümanlar. Buradaki zikir kelimesi şeref, şöhret, şan, izzet, iffet, hayat manasına geliyor. Bu kitapta ey Müslümanlar sizin şerefiniz var. Efela ta'kilun. Hiç mi aklınızı çalıştırmıyorsunuz? Şu ayete bakınız. Hiç mi aklınızı işletmiyorsunuz? Hiç mi aklınıza vurmuyorsunuz? Hiç mi akılla düşünmüyorsunuz? Öyle bir kitaba sahibiz ki, öyle bir Kur'an'a muhatabız ki, fihi zikrukum, onun içinde sizin şerefiniz var, sizin şöhretiniz var, sizin şanınız var, sizin iffetiniz var, sizin izzetiniz var diyor Rabbimiz. Kur'an'a sarıldıkça şerefiniz artacak. Kur'an'dan uzaklaştıkça şerefiniz, izzetiniz, haysiyetiniz yok olacak manasına geliyor. Ya tarihi hakikatler de bunun açık seçik ibretleridir. Kur'an'a sarıldığımız asırlarda, Kur'an'a bağlı olduğumuz devirlerde üç kıtaya, yeryüzüne hükmettik mi etmedik mi Müslümanlar? Vallahi etmişiz. Bakın yeryüzünde Kur'an'a bağlı olduğumuz devirlerde yeryüzünde ecdadımız, Osmanlı ecdadımız, hepiniz biliyorsunuz, üç kıta, Afrika, Asya, Avrupa, bu üç kıta üzerinde 640 sene kalmışlar. 640 sene. Mesela şu son senede, son aylarda, son günlerde her gün haber bültenlerini işgal eden Bosna Hersek olaylarıyla yakinen takip ettiğimiz Yugoslavya'da, daha geniş bir coğrafyayla bütün Balkanlarda, Yunanistan'da, Bulgaristan'da, Yugoslavya'da, Arnavutluk'ta, bütün Balkanlarda Osmanlılar tam 500 sene kalmışlar. 500 sene, dile kolay Müslümanlar. 500 sene.
500 sene Belgrad'da, Sofya'da, Arnavutluk'ta, Yunanistan'da, Selanik'te, bütün buralarda Osmanlı 500 sene hükmetmiş. İster Müslüman, ister gayrimüslim olsun, hiç kimsenin burnu kanamamış, kimsenin kanı akmamış, akıtılmamış. İşte tarih önümüzde. Bakın, sebep nedir? Kur'an'a dayandığı için, Kur'an'a sarıldığı için, Kur'an'ın emrine, Kur'an'ın hükmüne ram olduğu için Allah da bütün kıtaların, bütün hükümranlığını onlara vermiş. Ayetle sabit. Sırplı bir gazeteci anlatıyor. Efendiler, Sırplı, Sırbistan dediğimiz eski Osmanlı zamanı Sırbistan derlerdi. Sırplı bir gazeteci anlatıyor. Osmanlılar Yugoslavya'da 500 sene kaldı diyor. Azıcık araştırdıkları zaman bulacaklar. Tarih ortada zaten. Eğer diyor bu Sırplı gazeteci, her sene bir Hristiyan ailenin, Osmanlılar her sene bir Hristiyan aileyi öldürmek, yok etmek isteselerdi, her sene bir Hristiyan ailesini öldürmek isteselerdi, kimsenin kulağı duymazdı. Senede bir Hristiyan aile, her sene bir Hristiyan aileyi öldürseydiler, kimsenin kılı kıpırdamazdı, kimsenin de ruhu duymazdı. 500 sene devam etselerdi, Hristiyanlardan bir tek aile kalmazdı. Öldürselerdi, yok etselerdi, asimile etselerdi, yani soylarını kırsalardı, Hristiyandır diye öldürselerdi, 500 sene içerisinde her sene bir aile, her sene bir aile öldürselerdi, 500 sene sonra bir tek Hristiyan aile kalmazdı diyor. Doğru mu değil mi? Vallahi doğrudur. Ama hiç kimsenin kılına dokunmamış, hiçbir Hristiyanın burnunu kanatmamış, hiçbir Hristiyanın kilisesini yıkmamış. Eğer aksi olsaydı, öldürseydi, kırsaydı, vursaydı, asimilasyon yani soykırım, eritme olayı yapsaydı, bugün bir tek Hristiyan bulunmazdı. O halde bugünkü Hristiyanlar Balkanlarda, Asya'da, Avrupa'da, Afrika'da bugünkü Hristiyanlar varlıklarını Müslüman Osmanlılara borçlu mu değil mi? Ne dersiniz? Osmanlı'ya borçludur.
Eğer bugüne kadar Hristiyanlar gelmişse vallahi Osmanlı'ya borçludurlar. Çünkü öldürmemişler, çünkü soylarını kurutmamışlardır. Ama bugün Hristiyanlara bakın, Müslüman olmaktan başka hiçbir sebep yok olduğu halde Boşnakları Saraybosna'daki kundaktaki çocuklara kadar öldürüyorlar, kesiyorlar, kırıyorlar, döküyorlar. Allahsız Hristiyanlar imha ediyorlar. Hani insanlık, hani adalet, hani insan hakları, hani özgürlük, hani hayat hakkı? O halde bütün bunlardan sonra Avrupalı Hristiyanlara inanmaya imkan ve ihtimal yoktur. Bir Müslümanın nazarında Avrupalı şerefsizdir, Avrupalı karaktersizdir, Avrupalı namussuzdur, Avrupalı katildir, Avrupalı vahşidir. Bunun böyle olduğunu Bosna Hersek ispat etmiştir.